Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte doğal taşların faydalarını öğreniyoruz. Hazırsanız başlayalım. Dumanlı kuvars. Dumanlı kuvarsın faydaları. Stresi hafifletir, uyku düzeninin oluşmasında yardımcı olur. Kötü kabuslardan kişiyi korur. Kristal kuvars. Kristal kuvarsın faydaları. Duygusal dengeleyicidir. Güç ve canlılık kaybına karşı koruma sağlar. Kaplan gözü. Kaplan gözünün faydaları, faydaları <laughs> pardon. Kişiye azim, denge, cesaret ve sezgisel yetenekleri arttırmada güç verir. Korku, kıskançlık gibi duyguları dengelemeyi sağlar. Amatist. Amatistin faydaları. Enerji düzenleme, meditasyon ve kişisel gelişimde faydalıdır. Son olarak avantürün. Avantürün faydalarını görelim. Duygusal dengeleme, zihin açıklığı ve fiziksel sağlık, sağlık bulunur. Senin bunlardan en sevdiğin hangisiydi? Benim görünüş olarak kaplan gözü, e, yarar olarak da avantürinde. Görüşürüz.